Green Park'tan selamlar. Şak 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 şak.
Selamlar.
Bugün size İngiltere'ye neden geldik ve burada ne iş yapıyoruz? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi nasılsın bugün?
Bugün iyiyim. Hava kapalı artık. Yağmur mevsimi geliyor buraya.
Evet.
Ama hava gene ılık. Çok hoş bir hava var.
Biz İngiltere'ye neyle geldik? Ankara Anlaşması'yla geldik. Her Türk'ün gelebildiği gibi.
Başka şekilde gelenler de var.
Evet, ama çoğunluk burada Ankara Anlaşması'yla bulunuyor.
Evet. Evet.
Son gemiye binenlerdeniz. Senin bir yıl oldu.
Benim evet. Birkaç gün önce bir yıl doldu. Bir soru sormuştun.
Ne sor?
İngiltere'ye niye geldik?
Ona da geleceğiz.
Neden gelmeyelim?
Neden gelmeyelim?
Yani neden gelmeyelim?
<laughs>
Neden olmasın?
Aynen. Ve Önder bir yıldır burada. Ben eş durumundan biraz vize beklemek durumunda kaldım. Ben de Mart ayında geldim. 6 aydır buradayım. Sıfırdan hayat kurmaya çalışıyoruz. Çabalıyoruz herkes gibi.
Hı hı.
Buraya Önder üzerinden geldik haliyle. O Ankara Anlaşması'na başvurdu. Fotoğrafçı olarak geldi. Neler yapıyorsun burada?
Fotoğrafçıyım. Fotoğrafçılar ne yapar?
Fotoğraf çeker.
Fotoğraf çekiyorum, evet.
Hangi alanda çekiyorsun?
Genelde ürün fotoğrafı çekiyorum. Bazen çift fotoğrafı ama çoğunlukla ürün fotoğrafı. Böyle günler böyle geçiyor.
Bu fotoğraf çekim gününden de çok kısa, geçen gün bir çifti çektik. Ondan da görüntüler koyacağım.
Hı hı.
Biz buraya dediğim gibi fotoğrafçılık ile geldik.
Hı hı.
Ben de operasyon uzmanıydım. Önder'e şu anda yardım ediyorum. Dilimi geliştiriyorum ve farklı alanlarda da eğitimler alarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Başka başka tabii planlarımız da var.
Hı hı.
Ama bir ülkeye gelmek, buraya alışmak, yani herkesten uzak, ailenden uzak bir yerde sıfırdan başlamak ve bizim daha önce yurt dışı deneyimimiz olmadı.
Evet.
Tabii ki de zor, hele ki <laughs> korona döneminde lockdown falan oldu.
Ya çok acayip.
Çok zor.
Evet.
Ya zordu ama şimdi inşallah tabii daha iyi olacak.
Yani umarım bir daha olmaz lockdown ama gerçekten çok berbat bir şey, berbat bir duyguydu.
Umarım. Evet.
Her yer kapalı, markete gidiyorsunuz, sıra var.
Aynen öyle.
Konserve için kavga eden mi, tuvalet kağıdını koltuğun, yani tuvalet kağıdı için insan kavga eder mi?
<laughs> Bitirenler mi? <laughs> Evet.
Ediyor.
<laughs> <laughs> Yani o geçen sene, o senin geldiğin dönemde böyleydi.
Geç. Berbattı.
Aynen.
Hakikaten çok kötüydü.
Yani zor bir zamanda geldik ama çabalıyoruz bir şekilde.
Evet.
Bu arada uzatmamıza başvurduk.
Hı hı.
Uzatma sonucu bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Umarım güzel sonuçlar alırız.
Yani
Burada kalmaya devam ederiz.
inşallah.
İnşallah. Bak, aynen.
Hedefimiz burada yaşamak.
Peki neden burada yaşamayı tercih ettik? Bizim hikayemiz neydi? Ne yani <laughs> biz kimiz? Biz niye buraya geldik?
Ne dedim? Burası bizim ilk tercihimiz değildi.
Evet.
Şu demek değil bu. Hani kötü bir tercih yaptık değildi. En son burayı denedik. Biz Amerika'da, Kanada'ya da denedik.
Almanya'ya da.
Almanya, Avusturya ve İsviçre'yi de denedik.
Yani işin özü biz yurt dışında yaşamak istedik.
Evet.
Yurt dışında yaşama hayalimiz, gezme hayalimiz, başka ülkelerde deneyim edinme hayalimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu ilk Green Card'a başvurmakla başladı. 4-5 kere başvurduk. Gördüğünüz üzere çıkmadı.
Evet. Yani şu oldu.
Kanada'ya baktık.
Özür dilerim.
Almanya'ya baktık.
Bir kere şeye başvurduk. Green Card'a başvurduk. Başvurduktan sonra yurt dışında yaşamak ya da göçmenlik hayali insanı içine çekiyor.
Evet.
Çok garip bir duygu. Ondan sonra artık onun bir parçası oluyor. O duygunun bir parçası oluyorsun ve onun için çabalamaya başlıyorsun.
Aynen. Çünkü Green Card'a başvurduğumuz zaman o süreçte Amerika ile alakalı her bilgiye sahiptim. Her yere, yani evlere, kirasına, yaşama şartlarına, her şeye bakmıştık ve bu bizi, evet, <laughs> bu bizi daha çok kamçıladı.
Yani su faturası nereden yatırılır onu biliyorduk burada.
Yani daha istekli hale geldik. Çıkmadıkça insan tabii ki de üzülüyor.
Hı hı.
Başka neler olabilir? Bunu araştırdık. Hatta biz 3-4 sene önce de, yani Ankara Anlaşması'nı biliyorduk tabii ki de.
Hı hı.
3-4 sene önce bir danışmanını arayıp konuştuğumuzda çok yüksek rakam verdi. Hem yani kendisi için çok yüksek rakam verdi hesapta olması gereken para haricinde.
Ya, dolandırıcının tekiydi işte. O zaman biz onun sözüne güvendik ve o serüven öylece kapandı gitti.
O zaman evet, yani aynen dedik ki hani bu muhtemelen böyle, bu kadar yüksek fiyatlar isteniyor. Hani o sırada zaten yani bunu karşılayacak durumumuz yok.
Yani ben öğrenciydim, sen de çalışıyordun.
Evet, Önder o sırada öğrenciydi, ben de çalışıyordum.
Evet.
Hani böyle bir durum yok. Biz bunu kapatalım dedik. Aslında insanlar kendisi bile hazırlayıp başvurabiliyor. Ama bunu bile aslında bilmiyorduk. Çok araştırmadık o dönem.
Hı hı.
Ardından Almanya için bazı yerlere başvurdu. O da olmadı. Yani birkaç Kanada'ya baktık.
Onun şartları birazcık zorluyordu tabii ki de dilden ötürü.
Kanada garip bir şekilde Nobel ödülü falan almanızı istiyor. Yani anlamadım gitti.
<laughs> Evet, her şeyi çok istiyor. <laughs> Çok şey istiyor.
Evet.
O yüzden bunlar olmadı ve geçen sene yazın artık İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkması gündeme iyice oturunca
Hı hı.
gene bir şekilde Ankara Anlaşması bizim önümüze düştü.
Evet, benim bir arkadaşım var Zeynep. Videoya denk gelirse selamlar şimdiden. Aradı, dedi ki ne haber? Dedim iyi. İşte, dedi ki gitmedin mi yurt dışına? Dedim yok gitmedim, hani gidemedim.
<laughs>
Dedik işte arkadaşımız var dedi. Gitti orada çok düşük bir parayla başvurdu. Danışmanı şöyle buldu, şöyle yaptı. Sen niye başvurmuyorsun?
Evet.
Ben de Burcu'ya söyledim. Başvursak mı başvurmasak mı? Neyse dedik başvuralım. Ya çok büyük bir para değildi danışman ücreti o zaman.
Aynen.
Bizden önce istenilen paralara bakınca bir para değildi işin gerçeği.
Evet. Yani başka başka yere denk geldik, sorduk.
Evet. Hı hı.
Normalmiş bu. <laughs> Hani uygun olabilir bir şeymiş.
Yani olabilir. Evet. Böyle bir hayal için denenebilir.
Aynen.
Neyse bir tane danışman bulduk. Çok şanslı hissediyorum kendimi bu konuda. Dürüst çıktı. Aşırı dürüst yani.
Evet.
Enteresan. Normalde bu ülkeye
Dolandırılanlar da var maalesef bu konuda.
inanılmaz. İnanılmaz yani.
Parasını kaptıranlar da var.
Evet. Evet.
Bu şekilde aynen öyle.
Paranızı verirsiniz daha telefonunuza cevap vermeyenler var. Kimler kimler var. Neler neler.
Maalesef. Bu şekilde başvurduk.
Evet dedik hani riske atılabilecek bir para.
Deneyelim dedik.
Sonunda işte orada yaşamak var.
Evet.
Deneyelim dedik. Başvurduk. Çıktı.
Evet.
Yani, evet.
Şükür ki buradayız. Ve çıktıktan sonra biz hemen evlendik. Önder buraya geldi ve ben de birkaç hafta içinde başvurdum. Benim başvurduğum dönemde de lockdown olduğu için çok uzun 6 ay gibi bir süre bekledim. Mart ayında bana da çıktı. Yani biz buraya daha güzel bir hayat olabilir mi? Birbirimiz için, ailemiz için daha iyi bir yaşam mümkün mü? Aynı zamanda farklı yerleri, farklı kültürleri görerek bu şekilde bir hayat yaşayalım istiyoruz.
Yani aslında biz biraz şey istedik.
Sadece hani burası da değil, başka yerler de olabilir.
Hı hı.
Ama yani Türkiye'de bir hayata başlamadan önce başka bir yerde başlamak mümkünse eğer böyle yapalım dedik ve bunu tercih ettik.
Evet. Bunun için de bekledik de sabırlı da olduk.
Evet.
Bekledik de bunun için.
Çünkü Türkiye'de de bir hayat kurunca bozmak zor oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Bunu olmasını da istemiyorduk. Tabii ki de paramız kısıtlı yani.
Evet.
O yüzden böyle bir yol tercih ettik ve geldik.
Evet. Bir düzen varsa kolay kolay onu bozamıyorsun.
Evet, maalesef.
Yani evlisindir, çocuğun vardır, ev kredin vardır. Çok zor gelemezsin. Yani riske atıp buraya gelemezsin.
Evli olup çocuğu olmayanlar da bunu riske atamıyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi düzenini kurmak çok başka bir şey. Ailenin yakınlarını bırakmak çok zor bir şey.
Hı hı.
O yüzden Ben bilmiyorum. Böyle bir risk aldık.
Aslında risk falan da değil. Yani ne 4 saat uzaktayız İstanbul'dan.
Hayır, başvurduk işte, para harcadık vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi uzatma sürecindeyiz. İnşallah güzel olur sonucumuzda. Hani böyle bir şey yapalım istedik. Geldik, buradayız.
Evet.
Gelmemizin hikayesi bu. Sadece farklı bir ülkede yaşamak istedik.
Evet.
Alım gücünün daha yüksek olmasını istedik.
Hı hı.
Burası da güzel ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Evet, çok kapalı, çok gri. Önder bundan hiç memnun değil.
Hiç mutlu değilim.
<laughs> Hiç mutlu değil. Alta yorum olarak şimdi geri dönler, geri dön.
Geri dön. Çok şey var ya, düzenimiz var, gelemiyorum.
Geri dönemem.
Yok, istesem gelirim ama şimdi alım gücü ama biraz kapalı.
Aynen.
Tamam, hani seçiyorsun birini.
Evet, yani her şey, yani bir şey iyiyse bir şey kötü olabiliyor.
Evet.
O yüzden hiçbir şey, evet.
Yani dört dörtlük diye bir şey yok. Aslında insanların ne beklediğine bağlı. Buraya yani bazı arkadaşlarım var, diyor ki ya yağmur yağsa da yağmuru izlesek.
Aynen.
O zaman evet, İngiltere ya da Birleşik Krallık.
Arkadaşlarından birisi de ben miyim?
Evet, Birleşik Krallık, evet.
<laughs> Yağmur yağsa da izlesek.
Yani o yüzden bulunmaz bir nimet aslında onlar için.
Yani bu, evet, buraya bence kapalı hava çok yakışıyor ama tabii ki de açık hava daha güzel.
Kesinlikle.
Bahçeleri, parkları, yapıları, binaları çok şahane.
Hı hı. Evet.
Yani gezsen sıkılmazsın hiçbir zaman. Hani sıkılacağın bir ortam değil. Londra özellikle.
Yok, yok, sıkılmazsın.
Londra özellikle sıkılabileceğin bir şehir değil.
Sıkılmazsın. Evet.
Londra'da çok fazla yani sosyal aktivite yapabileceğin çok fazla alan var. Gezebileceğin çok fazla yer var. Çok fazla insanla tanışabilirsin. İş imkanı daha fazla vesaire vesaire. Biz şu anda Londra'dayız.
Hı hı.
İleride ne olur bilinmez.
Evet. Bizim amacımız dünya vatandaşı olabilmek. Yani dünya gezebilmekti.
Hı hı.
Bunun için de pasaportu ya da ne bileyim imkanları daha iyi olan bir ülkede yaşamak istedik.
Hı hı.
O yüzden de son başvurduğumuz burasıydı.
Evet.
Burası da evet, burası nasip oldu.
Burası nasip oldu.
Geldik.
Şimdilik burada bir hayat kurmaya, yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Bizim için de yani hani evlendik geldik. Burası bizim için bildiğimiz tek yer şu anda. İkimizin birlikte olarak bildiği tek yer. O yüzden çabalıyoruz.
Yani ilk yurt dışı deneyimimiz de burası bizim. İlk defa yurt dışına çıkmıştık.
Evet.
Ben geldiğimde İngilizcem de çok berbattı yani.
Evet.
Ama bir şekilde
Yapılıyor, öğreniliyor, alışılıyor.
evet.
Her şeyin çözümü var.
Evet.
Yeter ki çabalayalım, vazgeçmeyelim.
Evet. Yani aslında şöyle. Bir isteğin varsa gerisi teferruat oluyor aslında.
Aynen.
Yani dil mi bilmiyorsun, öğreniyorsun ya da işte nasıl derler, maddi durumun mu yeterli değil?
Çabalama. Aynen.
Çalışıyorsun bunun için, çaba gösteriyorsun ya da bir mesleğin mi yok, meslek öğreniyorsun. Bir şekilde hedefine ulaşıyorsun aslında, değil mi?
Aynen.
O yüzden
Evet, bizim de amacımız buydu ve geldik.
evet.
Şimdi biz böyle Green Park'tan yürüdük, yürüdük.
Ve Buckingham'ın önüne geldik. Şu an Kraliçe Sarayı'nda değil.
Evet.
Çünkü sarayda olsa bayrak değişiyormuş.
Evet, onun bir kendi bayrağı varmış herhalde.
Evet, kendi bayrağı var, o oluyormuş.
Evet, şimdi Birleşik Krallık bayrağı var.
Kısaca, aynen şu an kısaca size etrafı göstereceğim. Aynı zamanda iş günümüzle alakalı çok kısa görüntüler çekebilmiştim.
Hı hı.
Onları da videonun devamında izleyebilirsiniz. Bu haftaki videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Kapıyı tıklatıyoruz ama henüz açan olmadı. O kapı da bir gün açılır.
Kalabalığı bir göstersene ya. Çok garip.
Bir gün göstereceğim.
Boş binaya bakmak için geliyor herkes.
Bir gün Elizabeth'te de çay içeriz. Şimdilik hoşça kalın.
Selamlar herkese.
<laughs> Evet.
Başarılar.
Şöyle sallayacaksın burada.
Yok, gerek yok şimdi. Bize başvurusu yaptık yeni. Sebepsiz yere şey olmasın. Başımıza iş almayalım.
Yok, bir şey olmaz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Merhaba herkese.
Bugün ne yapıyoruz?
Cevap mı bekliyorsun?
Şimdi, evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Kesinlikle sesimiz duyulmuyor var ya.
Çok işlek bir yoldayız çünkü.
Neyse. Bugün bir iş günü nasıl geçiyor? Bunun için yollara düştük ve bir çift çekimine gidiyoruz. Fotoğrafçımız kim?
Benim.
Sen kimsin? Tanıt kendini.
Ben fotoğrafçıyım.
<laughs> Kısa ve öz.
Kısa.
Aynen.
Çok kısa.
Ne kadardır fotoğrafçısın?
Vallahi işte okulda sayarsak 6 sene diyelim. Okulu saymazsak 3 mü diyebiliriz. Ya da 2,5 3.
3-4 öyle bir şey.
5 ya da bir çift çekeceğiz.
<laughs> Çift çekimine Richmond Park'a gidiyoruz.
Evet. Havada şansımıza muhteşem. Son 10 gündür falan zaten hava çok güzel.
Evet. Ve bence bugün asıl son güzel gün.
Muhtemelen.
Şimdi parka geldik. Çiftimizi bekliyoruz. Bayağı büyük bir park. Burası Royal Parkların içerisinde en büyük olanıymış. Geyikler falan da var. Onları da görmeyi umuyoruz. İlerleyeceğiz. Önce çiftimizle buluşalım. Ondan sonra bakalım gün nasıl geçecek. Şimdi biraz da kendimden bahsedeyim. Fotoğrafçı Önder, ben niye buraya geldim? Ben onun bir asistanıyım. Yeri geliyor poz verdirtiyorum. Yeri geliyor çantaları taşıyorum. Yeri geliyor Photoshop yapıyorum.
Ama para almıyorsun.
Ama evet, para almıyorum.
En sevdiğim bedava iş.
<laughs> Bedava işçilik. Dolayısıyla ben de yardıma geldim. Çünkü gerçekten yeri geliyor reflektör tutuyorum. Bugün reflektör tutacağım mesela. Bugünkü görevim o. Dolayısıyla eğlenceli. Birlikte yapıyoruz. Ben normalde Türkiye'de operasyon uzmanıydım. Burada da kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım. Bekliyoruz hala.